Merhaba Başak ve özellikle yükselen burcu Başak olanlar, Mayıs yorumlarına başlıyoruz. Mayıs ayına başlıyoruz. Nisan'dan çok daha güzel bir ay olacak. Öncelikle onu söyleyeyim. Nisan için zaten hepimizin bir nebze yorulacağını, sıkılacağını, halsizleşeceğini söylemiştim. Bu herkesin haritası için farklı tezahür etse de kıyısından köşesinden bütün gökyüzünün retrolarını hepimiz hayatımızda bir anlamda, bir alanda yaşadık aslında. Mayıs ayında devam ediyor olacak bu retrolar. Bir iki tanesi hariç bitmiyor. Özellikle Merkür Boğa burcunda gerilemeye devam edecek 22 Mayıs'a kadar ki etkilerini biz Haziran'ın başına kadar hissediyor olacağız. Gölge etkilerini. Ama tabii ki bunlar hepsi sürekli bütün hayatımızı etkileyen görünümler değil. Bir yere ateş ediyorlar. Orayla alakalı konular gündeme geliyor. Peki genel olarak sizi neler bekliyor? Hemen bakalım. Öncelikle ayın ilk yarısı, özellikle 20'sine kadar olan süreç, seyahatleriniz, eğitim hayatınız, iş hayatınız, işte satış yapıyorsanız ticari hayatınız gibi konularda sizi oldukça destekleyici görünümler var. Bir kere yeni ay burada gerçekleşecek. Merkür her ne kadar 9. evinizde gerilese de Boğa burcunda, Venüs de burada olacak. Yeni ay da burada gerçekleşecek. Sanki Merkür'e inat gezegenler el ele vermişler ve bizi destekliyorlar gibi bir görünüm söz konusu. Uzun seyahatler planlayabilirsiniz ya da daha önceden planladığınız seyahatler gerçekleşebilir bu süreçte. Eşinizden, partnerinizden veya iş ortağınızdan destek görebileceğiniz bir zaman dilimi. Örneğin avukatsanız danışmanlarınızın veya işte psikologsanız ya da danışmanlık işi yapıyorsanız bir anlamda danışmanlıklarınızın arttığı bir zaman dilimi olacak. Ticaretle uğraşıyorsanız satışlarınız artabilecek. Yani bu anlamda gerçekten çok destekleyici, çok bereketli bir zaman dilimi olacak. Özellikle 6 Mayıs tarihiyle 15 Mayıs tarihleri arasında çok güzel görünümler var. Burada da siz de bir takım şeyleri değerlendirebilirsiniz. Yani elinizdekileri değerlendirin sonuna kadar. Çünkü gökyüzü bizi destekliyor olacak. İşte görüşmediğiniz müşteriler varsa onları arayın. Uzun zamandır aramadığınız bir işinizi halledecek birisi varsa arayın, hal hatır sorun falan filan. Hani bu şekilde değerlendirebiliriz bu süreçleri. Bunun dışında da kültürel seyahatler veya iş seyahatleri açısından da oldukça uygun bir dönem. Eğitim hayatı olan bir başaksanız, öğrenci, öğretmen veya akademisyen, yine oldukça güzel enerjiler söz konusu diyebilirim. Güzel sonuçlar alabiliriz, güzel adımlar atabiliriz bu anlamda. Burcunuzda gerileyen Jüpiter 9 Mayıs tarihinde geri hareketini nihayet bitiriyor. Etkileri biraz 15 Mayıs'a kadar daha devam edecek olsa da artık rahatlıyorsunuz bu anlamda. Burcunuzda gerilediği için özellikle de sizin ilişkiler, ortaklıklar, evlilik gibi bir evinizi etkiliyordu. Ve aynı zamanda ev, mallar, işte ne bileyim taşınmaz mallar varsa eğer Aileyle alakalı konuları etkiliyordu. Bu alanlarda tekrar rahatlayıp önünüze bakacağınız bir zaman dilimi başlıyor diyebilirim. Bu ayın dolunayı da 22 Mayıs tarihinde Yay burcunda gerçekleşecek. Bildiğimiz gibi Mars Yay burcunda bir süredir geriliyor ve 30 Haziran'a kadar da gerilemeye devam edecek ama Yay'dan Akrep burcuna geçiş yaparak gerilemeyi devam ettirecek 27 Mayıs'ta. Bu tarihe kadar yine bu evle alakalı işte stresli durumlar, bir şeyleri toparlamak, taşınma falan söz konusu olabilir belki. Ama ondan sonra daha çok yakın çevre ve kısa seyahatler ön planda oluyor olacak. 27 Mayıs tarihinden sonra kısa seyahatler, yakın çevre, kardeşler, akrabalar ön planda olacak. Geçmişle alakalı konular yeniden gündeme gelebilir. Düğün, nişan ve bunlar gibi organizasyonlara katılmak durumunda kalabilirsiniz gibi gibi durumlar söz konusu. Sağlığınızla alakalı herhangi bir görünüm yok. Aynı şekilde bu ayda inşallah devam ediyorsunuz. İnşallah da olmayacaktır. Bunlarla alakalı söyleyebileceğim bir şey yok. Aşk hayatını soran bir başaksanız, hayatınızda biri yoksa yine çok duygusal anlamda sizi destekleyecek görünümler var. O yüzden bu aralar biraz şöyle etrafınıza bakın, yanınıza bakın, etrafınıza, arkanıza bakın ya da işte bir yere davet edildiğinizde mutlaka gidin, reddetmeyin. Belki de gittiğiniz yerde yeni biriyle tanışacaksınız ve bir şey başlayacak. Çünkü bu duygusal bir başlangıç olabilir. Yani gerçek anlamda birinin sizden hoşlanması ve sizin o kişiden hoşlanmanız söz konusu olabilir. Bunu çok destekleyici görünümler söz konusu çünkü. Özellikle yine 6 Mayıs tarihinden itibaren 15-20 Mayıs tarihine kadar etrafınıza iyi bakın derim bu anlamda. Hayatında hiç kimse olmayanlar için. Hayatınızda zaten çok sevdiğiniz eşiniz veya partneriniz varsa onunla yine birbirinizi çok desteklediğiniz, duygusal vakit geçirdiğiniz, güzel, mutlu olduğunuz bir zaman. Sadece yanlış anlaşılmalara dikkat etmekte fayda var. Bir de Merkür gerilemesi için size söyleyebileceklerim, özellikle yurt dışı seyahatlerinizde biletlerinizi kontrol edin, rezervasyonunuza tekrar tekrar bakın, maillerinizi kontrol edin. Yani ne yapıyorsanız, nereye gidiyorsanız, ne yapmanız gerekiyorsa her şeyden emin olun. İşte böyle bilet kaybetmek, aksaklıklar, online rezervasyon yaptırmayı unutmak, uçağı kaçırmak, yanlış otobüse binmek gibi bir takım durumlar söz konusu olabilir. Bunlara da dikkat ederseniz genel olarak sorunsuz ve ekstra mutlu ve huzurlu bir şekilde Mayıs ayını da bitireceğinizi düşünüyorum. Dediğim gibi genel olarak zaten Nisan ayından çok daha güzel bir ay olacak. Özellikle ayın ilk zamanları bireysel olarak, yani ülke gündemiyle alakalı hiç girmiyorum oralara zaten. Genel olarak Mayıs ayı yorumlarınız bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere tekrar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.